Hadi. İki, üç. Haydi Hikmet! Bir, iki, üç. Haydi Hikmet! Bir, iki, üç. Haydi Hikmet! İki, üç. Haydi Hikmet! Haydi Hikmet!
Dominik'te sekiz altı durum. Beyaz takım sekiz, siyah takım altı. Ve şimdi Yusuf Hikmet'e karşı. Hazır. Hikmet önde, Yusuf arkasında. Çok önemli bir mücadele gerçekten. Hikmet az farkla önde şimdi. Hikmet önde, Yusuf arkasında. Hikmet atışlara doğru gidiyor. sekiz altı. Atış avantajı Hikmet'te. Ve Hikmet. Hikmet'in faullü atış var. Hikmet'in atışı faullü. Geçerli olmayacak. Hikmet'in atışı geçerli olmayacak.
Haydi Yusuf, haydi bas, bas.
Yusuf'un üç tane var. Yusuf'un iki kaldı. Yusuf'un bir kaldı. Yusuf kazandı. Yusuf kazandı. sekiz yedi. sekiz yedi oldu.
Good game, man. Good game.
Kural ihlali yapma sen de.
Hey, Don't speak.
Kural ihlali yapma. Kural ihlali yapma.
Black Survivor!
Hikmet'in atışları geçerli değil. Hikmet'in atışı faullü. Geçerli olmayacak. Yusuf'un bir kaldı. Yusuf kazandı. Yusuf kazandı. sekiz yedi. sekiz yedi oldu.
Good game, man. Good game.
Kural ihlali yapma sen de.
Hey, don't, Don't speak.
Kural ihlali yapma. Kural ihlali yapma.
Don't speak.
Survivor! Black Survivor!
One, two, three, Hikmet! One, two, three, white team!
Haydi Hikmet.
Sude Dimitra, you Emre. Yeah, yeah, yeah. Sude Dimitra, you Emre. Oh! One, two, three, Yusuf. One, two, three, Black Survivor.
Dominik'te sekiz yedi durum. Beyaz takım sekiz yedi önde ve gerçekten büyük bir dokunulmazlık mücadelesi var. Ve günün en kritik mücadelelerinden biri. Best of'a çıkacaklar. Elpida Afroditi'ye karşı hazır. Afroditi yıldız bir yarışmacı benim gözümde. Ama Elpida da atışlarda gayet iyi. Mühim olan aradaki fark ne olacak? Aradaki fark eğer yüksek olursa Afroditi'nin kaybetmesi çok zor. Az farklı Afroditi önde şu anda. Az farklı Afroditi önde. Afroditi önde. Ve Afroditi finale doğru geliyor. Afroditi önde. Avantaj Afroditi'de. Afroditi atışları çok iyi yapıyor. Ve bakalım şimdi ne olacak? Elpida atıyor ama Afroditi bambaşka atıyor. Afroditi iki tane kaldı. Elpida'nın üç. Elpida'nın iki. Elpida'nın bir. Elpida'nın bir. Afroditi iki tane birden devirebilecek mi? Afroditi! İşte Afroditi bu. İşte Afroditi bu. Bir taşla iki kuş diyorum. Ve Afroditi diyorum. dokuz yedi. Mükemmel bir performans bir kez daha. dokuz yedi. Beyaz takımın bir adımı kaldı. Elpida atıyor ama Afroditi bambaşka atıyor. Afroditi iki tane birden devirebilecek mi? Afroditi! İşte Afroditi bu. Bir taşla iki kuş diyorum ve Afroditi diyorum. dokuz yedi. Mükemmel bir performans bir kez daha. Beyaz takımın bir adımı kaldı.
One, two, three, Skafida! One, two, three, white team!
Best of'ta Emre çıksın, Sude çıksın.
Tamam.
İkisi de alırsa bayrağı kalacak.
Ya Sude.
Bayrakta Panayotis koşar.
Bitiririz bu oyunu ha. Best of'ta.
Panayotis iyi koştu.
Bak inan bana bitiririz.
Dimitra atar.
Yaparız.
Ναι, πάμε, next τώρα, next.
Tamam? Bu kadar basit.
Δήμητρα Σουντέ.
Okay, now listen you guys.
Πόσο είμαστε; Τι σκορ έχουμε;
And first round, you know, we we choosing one one guy, one girl, okay?
Bayrağı seni saklamamız lazım.
Emre.
Ee, burasıyla Afrodit çıkıyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet. Oradan
Bir şey söyle.
Oradan Emre çıkacaksa ben de çıkabilirim.
Ben güveniyorum, sıkıntı yok.
Tamam, senle Afrodit çıkıyor.
Tamam.
Bu şey.
Bayrağı biz Emre'yi çıkaracaklar.
Afro. Relax a bit.
Tamam.
Relax.
Çıkarsın.
Yes.
Seninle çıkmaya şeyi yok herhalde cesareti.
Aynen.
Uh, guys, Emre, girls is Sude, okay?
Yes, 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 yes.
If we gonna flag, Panayotis run, and uh, Dimitra throw, okay?
Yeah, and, and then um, yeah, yeah, yeah.
In.
Yeah, yeah, hundred percent, hundred percent.
Yes. Yeah.
Okay Pano.
This is strategy. Yeah, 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 yeah.
First choice Sude and me,
Black Eyes.
Come on.
the four best of.
Okay.
Black, come on. Black.
Arkadaşlar bir gelin, bir şey söyleyeceğim.
Hikmet çok hızlı gelmen lazım.
Diyor ki eğer kadın kadın çıkaracaklarsa mesela şimdi diyor.
Afrodite say is okay.
Sed ya, no, no, no. Mesela Seda ile şeyi çıkaralım ki Allah korusun. İki sayı kaybettik, en iyi atanımız o olduğunu söylüyor. Soralım, eğer erkek çıkaracaklarsa böyle gidelim. Yoksa öyle yapalım diyor. Bir fikir.
Erkekle başlıyor ama her.
You are best of us.
Kader yarışımız bak. Bu hafta bizden kimse gitmeyecek.
Don't worry.
Öyle düşün.
My branch parkour free running. Trust me.
Okey.
Yes, yes, yes.
We, we are trust you, man.
Emre.
Because you're the best.
Emre.
We are trust you. We believe you.
İnanılmaz hızlı. İnanılmaz.
Gorilla!
Yani normalin iki katı.
Go, go, go.
Okay man.
Korkmadan ve dikkatli.
Come on.
Düşmeden.
Dominik'te dokuz yedi. Beyaz takım önde. Dokunulmazlık oyunu. Ve gerçekten çok kritik dakikalar yaşayacağız. Eğer Hikmet kazanırsa dokunulmazlık beyaz takımın. Emre'nin kazanmaktan başka şansı yok. Ve Emre Hikmet'e karşı. Hazır. Emre Hikmet mücadelesi. Ve gerçekten her şey burada belli olacak. Hikmet kazanırsa dokunulmazlığın sahibi olacak. Emre az farklı önde. Parkurda gerçekten çok hızlı. Şimdi her şey burada belli olacak. Hikmet geldi. Hikmet geldi. Emre hızını iyice arttırdı. Emre hızını arttırdı. Ve şimdi atışlarda her şey. Burada belli olacak. Emre atış avantajı. Hikmet de atmaya başladı. Emre devirdi. Emre.
Evet, Emre'nin iki tane kaldı. Emre'nin iki tane kaldı. Az top aldı Emre. Emre az top aldı ve risk aldı. Emre risk aldı. Hikmet daha çok topla geliyor. Evet, Emre burada çok top alsaydı çok avantajlı. Şimdi Hikmet işte. Hikmet devirmeye başladı. Emre'nin bir kaldı. Emre'nin bir kaldı. Ve Hikmet'in de bir kaldı. Emre düzeltmese belki daha iyiydi. Ve şimdi Hikmet kaçırdı. Emre! Emre! Emre üst üste kaçırıyor. İnanılır gibi değil. Hikmet kazandı. Emre bu kadar kaçırılmaz artık. Gerçekten. Evet, Emre bir tane deviremedi. Zoru başardı gerçekten. Zoru başardı. Hikmet de atmaya başladı. Emre devirdi. Emre üst üste kaçırıyor. İnanılır gibi değil. Emre'nin bir kaldı. Ve Hikmet'in de bir kaldı. Emre düzeltmese belki daha iyiydi. Ve şimdi Hikmet kaçırdı. Hikmet kazandı. Emre bu kadar kaçırılmaz artık.